Aşklarına dolu dizgin devam eden magazin dünyasının gözde çifti Hande Erçel ve Hakan Sabancı çıktıkları tatilde mum ışığında yemek yedi. Sevgilisine serenat yaptıran iş insanı Hakan Sabancı jestiyle sosyal medyanın gündemine yerleşti.
Il me l'a dit, là j'irai pour la
Zinet Salih açık hava konserine harıl harıl hazırlanırken ünlü şarkıcıyı dans provasında ziyaret ettik.
Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle.
Ünlü şarkıcı açık hava sahnesinde hem şarkılarıyla hem danslarıyla sevenlerine unutulmaz bir gece yaşatmaya hazırlanıyordu.
Bu yıl böyle bir yine eskiye dönüp o eskiye olan özlemimi sahnede şov olarak koymak istiyorum. Pandeminin de verdiği yorgunlukla son birkaç yıldır çok dans içerikli, çok büyük böyle şovlar yapmıyordum ama bu yıl biraz içerik, biraz hikaye, tabii ki güzel şarkılar ve repertuarla sahnede olacağız açık havada.
Zinet Salih iddialı konseri öncesinde dünya starlarını da yakından takipteydi.
Rönesans'la Beyoncé zaten yıkıp geçiyor. Hani ben buradayım dedi yine. Onun tüm içeriğini inceledim, öğrendim. Tüm maddiyatını, 1,5 yıl önceden neler yapıldığını, teknik boyutuna varıncaya kadar inceledik. Hani <laughs> biz onun şöyle şu kadarcığını yapabilirsek sahnede bombayız.
Bir süre önce pankreas teşhisi konulan ve kemoterapi tedavisine başlayan Tanyeli saçını kazıttığı o anları paylaştı.
Ay çok güzel oldu. Hayır. İnanılmaz yakıştı.
Eski partnerler Caner Topçu ve Rabia Soytürk arasında sosyal medyada gerilim yaşandı. Bilindiği üzere bir dönem Duy Beni isimli dizide birlikte rol almıştı Caner Topçu, Rabia Soytürk ve Sümeyye Aydoğan.
Yine de kalkar severdim.
Dizinin bitmesinin ardından Sümeyye Aydoğan'la yeniden partner olan Caner Topçu, "Biz Duy Beni'de şey diyorduk Sümeyye ile, biz bu işten sonra beraber partner olmalıyız" deyince Rabia Soytürk sinirlendi. "Senin bilmediğin ve sende olmayan şeyin adının terbiye olduğunu hatırlatırım" sözleriyle bir paylaşım yaptı.
Bazen buna inanmak istiyorum ama olmuyor. Hep bir engel çıkıyor, hep bir şey yapamıyorum, yapamıyoruz.
Soytürk'ün paylaşımına sessiz kalmayan Caner Topçu ise iş disiplini ve ciddiyetiyle çalışsaydın diyerek karşılık verdi.
Aptal, korktum tabii. Korktum, bunu bana asla yapma.
Tüm bu yaşanan gerilimin ardındansa ikili sosyal medya hesaplarından birbirini takip etmeyi bıraktı.
Yıldız Tilbe ile Öyle Kal şarkısında buluşan Yener Çevik, Nişantaşı'nda mutluluğunu paylaştı.
Türkiye'nin en önemli, en efsane söz yazarı ve bestekarıyla beraber bir çalışmamız çıktı. Onu sevenlerimizle paylaşmanın heyecanı içindeyiz. Çok büyük isim Yıldız Tilbe.
Bir acı kuru kahve bir de demli çay. Utanır ama olmaz kimse tövbekar.
Türkiye'nin en efsane söz yazarı ve bestekarıyla aynı işte bulunmakta konuşurken bile heyecanlanıyorum. Mutluluk ve onur gurur duyuyoruz. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Cidden çok heyecanlıyım.
Yener Çevik en büyük hayallerinden birini de Öyle Kal şarkısıyla gerçekleştirmişti.
Hayalim Yıldız ablayla bir şarkı yapmaktı. Bu hayali eşimin bestesiyle gerçekleştirdiğim için çok çok mutluyum. Yıldız Tilbe, Yıldız abla seni çok çok seviyoruz. Tekrardan çok sağ ol.
Etiler'de Kaya Çilingiroğlu romantik bir akşam yemeğinde görüntülere yansıdı. Kameraları fark eden hanımefendi yüzünü öyle bir gizledi ki dakikalar sonra araçlarına binerken bile kafasını yerden kaldırmadı.
Hadi gel gel gel, ne olursun gel, hadi nazlanma.
Gaza basıp ilerleyen Kaya Çilingiroğlu biraz sonra yeni aşkını mikrofonlarla paylaşmaya karar verdi. Ne var ki o anlarda bile hanımefendi yüzünü göstermekten itinayla kaçındı.
Kaya Bey, güzel de bir yemek vardı. Çok kısa öğrenebilir miyiz, tanıyabilir miyiz hanımefendiyi rica etsem?
Hanımefendiyi tanımak, tanırsınız zaten. Yeni değil, 6 aydır beraberiz. Yemek yedik, gidiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ ol. Çok kibarsın.
Çok sağ olun.
Teşekkür.
Sağ olun. Teşekkürler.
Alper Saldıran İstanbul gecelerinde yine yalnızdı. Haliyle aşk hayatı merak edildi.
Aşk hayatınız biraz boş mu gidiyor? Nasıl gidiyor?
Dalgalı. Dalgalı gidiyor.
Altay isimli süper kahraman dizisiyle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanan Alper Saldıran, yoğun hazırlık süreci nedeniyle özel hayata vakit ayıramayan ünlülerimizdendi.
Ya bu ara biraz ben şeyim, bu Altay'a başladık biz, onu çekiyoruz. İlk 16 bölümünü çektik. Çok fazla aksiyon olduğu için ben kendime aksiyon eğitimlerine çok verdim. Yani havada takla atmayı öğrendim. Çok güzel dövüşüyorum. Bana sette Tom Cruise falan <laughs> diyor. Benim de hoşuma gitmiyor Tom. Jet Li daha uygun yani. O yüzden daha çok böyle dinlenmeye, inzivaya çekilmeye şey yap. Bir senedir eşek gibi çalıştık yani.
Yeni dizisiyle bol bol aksiyon sahneleri çeken Alper Saldıran'ın kendi hayatında da aksiyon eksilmiyordu.
Öğrencilik hayatıma geri döndüm. Hava işte 38 yaşıma havada takla atarak girdim, ters takla. Sonra o gün ayağımı burktum. Akşam böyle arkadaşlarımla buluşmaya iki koluma falan girdiler. Topu aldım. Dedim bu sene çok ilginç olacak yani.
Hadise Kıbrıs'ta sevenleriyle buluştu. Sahne performansı ve enerjisiyle büyüleyen Hadise 2 saat boyunca Kıbrıslılara müzik ziyafeti yaşattı.
Biz yazdık yine biz bozduk. Çizdik. Çak çak.
Herkes duysun, biz buradayız, beni durmayın.